Sayın Başkanıma bir iyilik yapmak istiyorum. Bu sözlerimi özellikle dikkate alsın. Yönetim kurulunuzdaki insanların medyadaki insanlarla ilişkilerini yöneticileriniz değil ama bu medya mensupları çok belli ediyor. Çok acayip belli ediyorlar yani. Ona birazcık, ona birazcık dikkat edin. Bak çok belli ediyorlar. Hani o kadar ortada ki zaten böyle bir iklimde başarı hayal bile değil. Yani her yöneticinin medyada adamları varsa, herkes kendine oynuyorsa burada başarının gelme ihtimali sıfır. Sayın Başkanım, kimleri işaret ettiğimi anlayamıyorsanız sizden rica ediyorum on iki bin imzayı beklemeyin, hemen istifa edin. Çünkü o zaman siz bu işi hiç bilmiyorsunuz, hiç öğrenemeyeceksiniz. Yedi boşa giden koca yıl olarak adlandırabilirim en kibarından. Sevgili Fenerbahçeliler, siz de dikkat edin mesela. Hani kimler kimlerin adamı çok net olarak ortada. Yani bu çekişmelerle Fenerbahçe'nin bu çekişmelere, Fenerbahçe'de bu çekişmelere yer yok. Ben böyle diyorum. Bak bu da en dostane önerilerimden bir tanesi. Bir de Sayın Başkan, bir tarihte dedim ki size, yirmi yıl Aziz Yıldırım'a tırnak içerisinde yalakalık yapanlar bir gecede Aziz Yıldırım'ı sattılar. Sizin tarafınıza geldiler. Size bunu yedi yıl önce söylemiştim. Her yayınımda. Bir gün sizi de satacaklar diye. Onlar tarafından yakında nasıl satıldığınızı göreceksiniz. Ben yedi yıldır sizlerle ilgili kendi gördüklerimi, eleştirilerimi söylüyorum ama kalbim temiz Allah'a çok şükür. Vicdanım da çok rahat.